Merhaba sevgili dostlar, hepiniz videomuza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber böyle ankestra davlumbazlarına karbon filtre takacağız. Karbon filtrenin önemi arkadaşlar, kokuyu muhafaza etmesi. Yani bacasız kullanımlar için böyle bir şey kesinlikle ihtiyacınız mevcut. Şöyle gelelim arkadaşlar. Şuradan kapağı açıyoruz. Sizde kapak farklı açılabilir ama genelde bu şekildedir. Şurada bir tane ızgara var. Izgaramızı alıyoruz. Burada bizi motor karşılıyor. E, motorumuzu şu şekilde arkadaşlar bu kısımlardan hava çekişi yapıyor. Yani alttan aldığı havayı bu yan taraflar çekiyor. Evet. Şöyle yan taraflarında şunu da göreceğiniz üzere şöyle üç tane mesela bunda alan var. üç boşluk var. Karşılığı da üç boşluklu. Şu şekilde boşluğu bulana kadar şöyle sağ sol çevirdik arkadaşlar. Bakın şu an yerine oturdu. Sıkma hareketi için saat yönüne çevirdik. Bu kısım tamam. Şimdi diğer kısma geçiyoruz. Diğer kısım da gene saat yönünde şöyle birkaç sefer ileri geri yapacağız. Evet. Şu an oturdu ve sıkma yönüne doğru çevirdim. Ve şu an karbon filtrelerimiz takılmış oldu. Bunu internetten çok uygun fiyata alıp siz de takabilirsiniz. Yani illa servis çağırıp da taktırmanız şart değil. Ben bu şekilde ara ara karbon filtremi takıyorum. Karbon filtrenin içindekiler kömür arkadaşlar. Şöyle göreceğiniz üzere. Eliniz zaten biraz toz olur. Daha sonrasında şu şekilde bir deneme yapalım. Evet, cihazımız çalışıyor ve hava çekiyor. Herhangi bir sorun algılanmadı. Umarım faydalı video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.